Merhaba arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli genel başkanlar, sendikalarımızın değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, KPDK toplantımızı malum sebeplerle yüz yüze yapamadığımızı daha önce açıklamıştık. Bugün çevrim içi bir araya geldik. Biliyorsunuz kamu personeli ve onun sorunlarını konuşacağımız ortak bir platform olan bu toplantıyı her yıl, yılda iki defa toplamak, bir araya gelmek ve sorunlarımızı müzakere etmek, tartışmak, çözüm yolları ileri sürmek üzere değerlendireceğimiz bir platform olarak görüyoruz. Bugün de bu vesileyle bir araya geldik. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün içinde bulunduğumuz ekonomik ve toplumsal şartları dikkate aldığımız zaman bu toplantıların önemi daha da ön plana çıkacaktır. Bildiğiniz gibi Türkiye pandemi sürecinde çok ciddi sorunlarla, bütün dünyada olduğu gibi çok, çok ciddi sorunlarla yüz yüze geldi. Fakat bütün dünyadan birkaç ülkeyle birlikte belki de ayrışan, olumlu ayrışan bir süreci takip ettik. Süreç yaşandı. Bu sürecin en önemli adımı tabii sağlık sisteminin, sağlık altyapısının, sağlık beşeri sisteminin bu salgına karşı ortaya koyduğu direnç ve başarıdır. Şüphesiz ciddi sorunlarla karşılaştık. Kayıplarla karşılaştık. Bir insanın kaybının herhangi bir şekilde meydana getirdiği sorunları ölçmenin herhangi bir aleti, herhangi bir ölçüm aracından bahsetmek mümkün değildir. Kaybedilen canlar, ülkemizin her gün akşam haberlerinde izlediği 200 civarındaki can kaybı büyük bir acıdır. Acı, felaket, o acıyı yaşayanların evlerine düşmektedir. Ülkemiz bu acılarla daha fazlasını, daha büyük acılara düşmesini, böyle bir felaketle karşılaşmasını engelleyen sağlık sistemimizin
Bakan başladı diye sormuştum ya.
başta sağlık sistemimizin çalışanları olmak üzere bu mücadelede yer alan en alttakinden en üsttekine kadar bütün sağlık sisteminin personeline ne kadar teşekkür etsek azdır. Çünkü gerçekten insanlık için büyük bir facianın içinde hale yaşıyoruz. Her gün yeni varyantlardan bahsediliyor. Ama bunlara karşı alınacak tedbirler de belli. Bu tedbirlerin başında aşı gelmektedir. Ülkemizde çok şükür yeryüzünde bu aşı konusunda en Kaynağına ulaşan, erken ulaşan ülkelerden biri. Hem BioNTech hem diğer aşılar, şimdi de Türk aşısı, Turkovac devreye girmek üzere. Dolayısıyla bu salgına karşı en önemli aracımız ve zırhımız olan aşıyı bu mücadelede en fazla istifade edeceğimiz bir araç olarak değerlendirmek durumundayız. Tabii pandeminin sağlık sisteminin ötesine uzanan boyutları ve sorunları var. Bunların başında hepimizin bildiği gibi ekonomik sorunlar gelmektedir. Düşünün, İngiltere gibi, birçok ülke gibi petrol zengini olan, işte okyanustan petrol çıkaran ülkeler petrol zincirini, tedarik sistemini kuramadıkları için petrolsüz kaldılar. Bu sorunlarla yüz yüze kaldılar. Avrupa'nın birçok ülkesinde diğer ürünlerin ulaşımında, üretiminde sorunlar yaşanıyor. Üretim zincirleri kopmuş, tedarik zincirleri kopmuş ve dahası uluslararası ticaretin en önemli merkezlerinden birisi olan Çin, Hindistan gibi büyük ülkelerle Avrupa arasında kargo taşımacılığı hem pahalanmış hem kargo taşımacılığını sürdürebilecek altyapı ve beşeri sistemde sorunlar ortaya çıkmıştır. Bütün bunlar tabii üretim düzeninin, ekonomik sistemin devamlılığı konusunda ciddi tehditler oluşturmaktadır. Bu tehditlerin en önemli sorunu raflara konacak ürünlerin, talep edilen ürünlerin yerine getirilememesi, bulunamamasıdır. Çok şükür insanlık bunlarla mücadele etmek için her türlü yolu deniyor, her türlü desteği çeşitli kurumlar ortaya koyuyorlar. Fakat gelişmiş ülkelerin, yani milli gelirleri 20 trilyon dolarla ölçülen Amerika Birleşik Devletleri gibi 7 gelişmiş ülkeyi dikkate aldığımız zaman onlarda yaşanan bu krizin çok büyük bir mahiyet taşıdığını birçok göstergeyle takip etmemiz mümkündür. Böyle bir dünyada bu olayların küresel sistemin içine girmiş olan G20 içerisinde yer alan Türkiye'yi de etkilemesi, Türkiye'nin de bu olumsuz ortamdan etkilenmesi kaçınılmaz bir sonuçtur. Bütün bunlara rağmen Türkiye hem Avrupa ile olan coğrafi yakınlığı, üretim sistemleriyle ham maddelerin trafiklerinin bir anlamda ortasında yer alması, daha önemlisi de bunlara uygun lojistik sistemine sahip olması, taşımacılık düzenine sahip olması, Limanlarıyla, ulaştırma sisteminin iç bağlantılarıyla, karayollarıyla, bilhassa da hava yollarıyla dünyanın her yerine ulaşan bir ulaşım ağına sahip olması Türkiye'yi bu açıdan avantajlı hale getirmiştir. Sadece bu açıdan dersek Türkiye'ye haksızlık etmiş oluruz. Esas itibariyle de Türkiye'nin üretim altyapısını dikkate almamız gerekir. Türkiye gerçekten son çeyrek yüzyılda giderek hızlanan bir ekonomiye sahiptir. Dinamik bir ekonomiye sahiptir. Dinamik dediğim şu, lafın gelişi olarak söylemiyorum bunu. Kavramsal olarak dinamik dediğimiz şey şu. Birincisi çok üretken bir altyapı kurulmuştur ve yeni teknolojilerle bu altyapı kurulmuştur. Belki de bugün aramalı ithalatının giderek azalsa da hala önemli ölçüde devam etmesinin sebebi bu yeni teknolojileri transfer etmemizle ilgilidir. İkincisi ve her şeyden daha önemlisi, dünya çapında üretim bilgisine sahip olan, tecrübesine sahip olan girişimcilerin Türk ekonomisinde rol almış olmasıdır. Üçüncüsü ve belki de olmasa olmazı işin emeğin ve bilgi sahibi uzman emeğin Türkiye'de hızlı bir şekilde büyümesidir. Yani Türk mühendisliği, Türk üniversitelerinde yetişen insan sayısı bizim beşeri zenginliğimizi ortaya koymaktadır. Bu beşeri zenginlikte bütün bu dünyanın yaşadığı, karşılaştığı sorunlara karşı Türkiye'nin bu üretim altyapısıyla birlikte bir üretim üssü haline gelmesine yol açmıştır, imkan vermiştir. Burada tabii Türkiye'nin pandemi sürecinde yönetiminin ortaya koyduğu bütün bu bahsettiğimiz imkanları harekete geçirecek yönetimsel başarıyı da dikkate almamız lazım. Çünkü Türkiye her aşamada, krizin her aşamasında, pandemi krizinin her aşamasında üretim sistemini ayakta tutmayı başarmıştır. Üretimi kapatmamıştır. Sağlık şartlarını öncelikle üretim sistemini ayakta tutacak şekilde organize etmiştir ve bugün bunun ne kadar faydalı bir şey olduğunu, ne kadar toplumsal yarar ürettiğini de görüyoruz. Bildiğiniz gibi bu senenin birinci çeyreğinde Türk ekonomisi %7,2 büyümüştü. İkinci çeyreğinde bu büyüme %21,7'ye, bugün de üçüncü çeyrek rakamları açıklandı biliyorsunuz. Üçüncü çeyrekte de 7,4 büyüdük. Yıl sonu itibariyle tahminler %10 civarında bir büyümeyi işaret etmektedir. Bütün bunlar sebepsiz değildir. Yani üretim ekonomisi olmayan, üretime dayanmayan hiçbir ekonominin böyle üç çeyrek üst üste, üstelik de biraz önce bahsettiğim pandeminin uluslararası şartlarının Türkiye'nin aleyhinde, dünyanın aleyhinde, bütün üretim sistemlerinin aleyhinde Bir tablo oluşturduğu ortamda Türkiye'nin 3 çeyrek üst üste büyümesi ciddi bir konudur ve bu herhangi bir şekilde küçümsenerek geçilecek bir konu değildir. Bazı eleştiriler okuyorum. <laughs> Üstelik bunların içinde bazı iktisatçı unvanlı yazarlar da var. Efendim, üretim ekonomisi olmalıyız. Türkiye üretime dayanmadan büyüyor. Üretime dayanmadan büyümek mümkün mü? Bunu nasıl iktisat okumuş, daha bizim birinci sınıfta okuttuğumuz iktisat derslerinden herkes bilir ki üretim yapısı olmadan büyüme işte baz etkisiyle vesaireyle bir dönem yapabilirsiniz ama bunu sürekli hale getiremezsiniz. 3 çeyrek üst üste büyümek, bir yıl büyümek, pandemi sonrasında dünyadan büyüyen iki ekonomiden ya da OECD içerisinde iki ekonomiden biri olmak, bunlar hiç tesadüf olan şeyler değildir ve üretim altyapısına dayanmadan bunları gerçekleştirmek de mümkün değildir. Dolayısıyla Türkiye üretim yapısıyla büyüyor. Tabii ki sorunlarımız yok mu? Büyük sorunlarımız var. Bunları görmezden gelmek mümkün değildir, gerçekçi değildir. Çünkü sorunları göreceğiz, tanımlayacağız ve sorunlarla mücadele edeceğiz. Bu sorunların başında son günlerde yaşadığımız, son haftalarda yaşadığımız döviz kurundaki dalgalanmalar gelmektedir. Ama döviz kurundaki dalgalanmalar parasal olaylardır. Ekonomi sadece parasal bir olay değildir. Bunu biliyoruz. Türkiye'nin bu parasal süreci yöneten kurumları da bunun farkındadır. Bununla ilgili serbest piyasa mekanizmasının içerisinde gerekli düzenlemeleri yapacaktır. Kimse Türkiye'nin piyasa mekanizmasını terk edip kapalı bir ekonomiye geçecek vesaire gibi boş söylemlerin inanmasın veya böyle düşünmesin. Türkiye piyasa mekanizmasını işleterek bu sorunları çözecektir. Çünkü Türkiye Avrupa ile en çok ticari ortaklığı olan, ithalat ve ihracat ortaklığı olan ülkedir ve Avrupa ekonomisinin, dünya ekonomisinin önemli ölçüde büyüklerinin takip ettiği, onlarla entegre olmuş bir ekonomik yapı olarak da piyasa mekanizmasından vazgeçmeyecektir. Buna Türkiye'nin piyasa mekanizması önemlidir ama piyasa mekanizması tek başına sosyal alanda bilhassa sorun çözmeye yetmez. Sosyal alanda da bu piyasa mekanizmasının meydana getirdiği sorunları aşacak sosyal devlet uygulamalarına ihtiyaç vardır. Bu sosyal devlet uygulamalarının en çok kullanacağı araçlar da sosyal politika araçlarıdır. Türkiye bu sürecin, özellikle pandemi sürecinin meydana getirdiği sorunlarla baş etmek için de daha çok sosyal politikalara ağırlık vermektedir. Nitekim geçtiğimiz dönemde yaptığımız toplu sözleşmeler o günün şartları içerisinde oldukça büyük memnuniyet yaratmıştır. Toplumsal kabul görmüştür. Onun o sözleşmenin içerisinde Daha yerine getireceğimiz sözleşmenin maddesi haline gelmiş olan konular vardır. Bu konuların başında hepinizin bildiği gibi 3600 gelmektedir. Sözleşmeliler meselesi gelmektedir. Emeklilerin hayat şartlarının düzeltilmesi, daha iyileştirilmesi konusunda politikalar gelmektedir ve bunların hepsi önümüzdedir. Ama öncelikli meselemiz bugün 3600 meselesidir. Bilhassa kamu personelinin 3600 meselesi çok önemlidir. Çünkü kamuda çalışırken insanların aldıkları ücret, sahip oldukları hayat tarzını emekli olduktan sonra kaybetmeleri çok ciddi bir sorundur. Bu emeklilik sistemimizin ve bizim ek gösterge mekanizmasının yeniden düzenlenmesini gerektiren bir soruna işaret etmektedir. Bizim gündemimizdedir bu ve tabii ki bu gündemin gereğini yapacağız. Toplu sözleşme onu bizim bir iyi niyet ifadesi olmaktan çıkarıp somut bir bizim önümüzde çözülmesi gereken bir sorun haline getirmiştir. Bir mecburiyet haline getirmiştir. Bunu da işte önümüzdeki günlerde kurulu, bakanlık içerisinde bir kurul oluşturduk. O çalışmalarını tamamladı. Şimdi diğer bakanlıklarla olan görüşmelerimiz devam ediyor. Tabii bir de bunun sosyal ortağı olarak Memur Sen'in toplu sözleşmede belirttiğimiz gibi katılımıyla bunu sivil taraflarımızla birlikte ele alacağız. Bu sorunu da çözeceğiz. Tabii kamu personel rejiminin çok parçalı olması, çok farklı statülerin bağlı çalışma biçimlerinin olması ciddi bir sorundur. Biz burada sözleşmeli personeli önemli buluyoruz. Bazı çok özel, aranan ve nitelikleri itibariyle kıt olan meslek gruplarının farklı ücret seviyeleriyle, farklı sözleşmelerle çalıştırılmasını anlamlı buluruz. Fakat her düzeyde karşılaşılan sözleşmeli personelin çok farklı düzeylerde bulunan sözleşmeli kadrolarının ciddi sorunlara yol açtığını, bilhassa çalışanlar açısından sorun yarattığının da farkındayız. Bu sorunların çözülmesi için de benzeri bir çalışmayı bünyemizde, Çalışma Bakanlığı bünyesinde sürdürüyoruz. Onu tamamladıktan sonra da diğer bakanlıklarla da bir araya gelerek, ilgili bakanlıklarla bir araya gelerek bu sorunun da sözleşmelilerin 3+1 diye bilinen çerçeve içerisinde onların kadro haklarını kazanması için de gereğini yapacağız. O çalışmayı da 3600'ün arkasından tamamlayarak yolumuza devam edeceğiz. Bunun dışında da kamuda çok ciddi sorunlar var. Kamu personelinin çalışma sorunları var, yükseltme sorunları var, özlük haklarının geliştirilmesiyle ilgili sorunlar var.
Bu sorunların da çözümü konusunda biz sosyal ortaklarımızla, özellikle bu platformun da buna katkı yapacağını, gündemimizde bunlar var, biliyorum. Ele alacağız ve bu sorunları birlikte çözeceğiz. Bizim öne sürdüğümüz politikalar kendi geliştirdiğimiz stratejinin bir parçasıdır. Fakat sosyal ortaklarımızın da ileri sürecekleri alternatif modeller bizim için bir imkan olacaktır. Kendi politikalarımızla onlar arasında bir etkileşim kurarak yeni bakış açılarına sahip olmamıza imkan verecektir. Bu bakımdan ben bu tür platformların sürekliliğini ve çözüm üretimine katkısına inanan birisi olarak bugünkü çalışmamızın hayırlara vesile olacağını, bize imkan sunacağını düşünüyorum ve bütün partnerlerimize, ortaklarımıza teşekkür ediyorum. Katılan arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Basınımıza gösterdiği ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum.